Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Hadi Örelim YouTube kanalında bugün sizlerle birlikte yine güzel ve kolay renkli el, elinizde kalan renkli ipleri değerlendirerek yapabileceğiniz ya da özel olarak alabileceğiniz istediğiniz renkli yünlerden kolay bir bebek battaniyesi ya da yelek modeli olarak yapabileceğiniz güzel ve kolay bir tığ işi örgü modeli yapım aşamalarını sizlere yavaş yavaş adım adım göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Örnek modelimiz iki sıradan oluşuyor. Her zamanki gibi iki sıralı gidip gelen örneklerden zincir ve trabzan biliyorsanız siz de çabucak yaparsınız arkadaşlar. İstediğiniz kalınlıktaki iplerden ve tığ numarasıyla başlayabilirsiniz. Ben şimdi sizlere örnek modeli gösterebilmek adına elli tane zincir çekerek başlıyorum. iki nokta bir milimlik tığımla. Şöyle göstereyim. dört tane ip kullanacağım. dört renk, isterseniz iki renkte kullanabilirsiniz. Tek renk olarak da bebek battaniyesi çalışabilirsiniz. Bakın. Şimdi çekmiş olduğumuz zincirden en sonuna ipimi tığımın üzerine alıyorum. Bakın bir zinciri atlıyorum. İkinci zincire batıp şöyle bir tekli trabzan yapıyorum. Ya da sık iğne ile başlayabilirsiniz arkadaşlar. İlk sıramız zincirden oluşuyor. Bakın bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve dört zincir ileriye atlayarak bakın bir, iki, üç, dört zincir ileriye atlıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şöyle. Burada bir, iki zincir çekiyorum ve üç zincir ileriye atlıyorum. bir, iki, üç. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dört zincir ileriye atlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın bu kadar kolay ve basit. Şimdi yine bir, iki zincir çekiyorum. üç zincir ileriye atlıyorum. bir, iki, üç zincir ileriye batıp sık iğne yapıyorum. Yine bir, iki, üç zincir çekip dört zincir ileriye batıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne, yine bir, iki zincir ve üç zincir ileriye batıyorum. bir, iki, üç. Böyle derinden zincirlere batıp istediğiniz şurası bakın şey kaldı, derinden batmadığımız için orasını derinden batalım. Yani iki zinciri ipini birlikte alalım arkadaşlar. Almadığımız takdirde öyle bolluk oluşuyor. bir, iki tane zincir, bir, iki, üç zincir ileriye batıp bakın şöyle tamamlıyoruz. Biz ise çekmiş olduğumuz zincir boyutunda örnek modelimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Ben çekeyim birkaç sıra daha. Sonrasında ikinci sırayı göstermek üzere karşınızda olacağım. Bakın bu kadar kolay ve basit. Şöyle gösteriyorum. Çekmiş olduğumuz zincir boyutunda arkadaşlar bu kadar geldi. üç zincir çektik, dört zincir ileriye atladık, iki zincir çektik, üç zincir ileriye batarak sık iğne yaptık. Şimdi en sonuncusuna geliyorum. iki tane zincir çekip üç ileriye atladık. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dört zincir ileriye tamamlayıp böyle Bu sırayı da bitiriyoruz. Bakın şöyle. Siz de ne yapmak istiyorsanız battaniye yelek o çekmiş olduğunuz zincir boyutunda tamamlarsınız. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. İkinci sırayı isterseniz tek renk olarak devam edebilirsiniz ya da bu sırayı da aynı renk iple yapabilirsiniz ya da renk değiştirebilirsiniz. Ben renk değiştireceğim. Bakalım renk kombinasyonu nasıl olacak? Renk kombinasyonlarını sizler kullandığınız ipe göre ayarlarsanız gözünüzün zevkine göre güzel bir örgü modeli ortaya çıkarırsınız. Bakın ipimi düğüm attım. Şöyle düğüm attıktan sonra arkadaşlar bu sık iğne yapmış olduğumuz yerin içerisine tekrardan girip iyice sabitleyerek tam sık iğnenin üzerine getiriyorum. Şimdi bu noktada ön yüzünü dönmeden bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz en sondaki iki zincirin, üç zincirin içerisine giriyorum buraya. Bir tane ikili trabzan, yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Buraya isterseniz dört, dört tane yapabilirsiniz. Tercih size ait. Şimdi bakın bu noktada iki tane çekmiş olduğumuz zincirin üç zincir ileri atladığımız trabzanın içerisine bir, iki tane ya da üç tane, bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Zincir çekip iki zincirin içerisine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. üç zincir yeterli geldi. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buradaki çekmiş olduğumuz dört zincir ileriye atlayıp üç zinciri çektiğimiz trabzanın içerisine giriyorum. Bakın burayı dört tane ikili trabzan yapıyorum. üç ve dört. Şöyle göstereyim. Yine aynı işlemi yapıyoruz. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. iki tane çekmiş olduğumuz zincirin içerisine giriyoruz. Altından sık iğne ile çekip sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir. Yine buradaki yapmış olduğumuz dört trabzanı için buradaki zincirin içerisine girip bir, dört tane ikili trabzan ile sıra sonuna kadar ilerliyoruz arkadaşlar. Örnek modelimiz böyle bir ve iki, iki sıradan oluşuyor. Bakın daha fazla göstermemin bir anlamı yok. Video çok uzun tutmasın. Nasıl olsa aynı şekilde yapılacak bir ve ikinci sıradan. Şimdi ben sıra sonuna kadar geleyim. Üçüncü sırayı da nasıl başlanacağını sizlere aklınıza soru işareti kalmasın diye göstermek isterim. Sonunda da bitmiş halinin renk skalasının ördüğümüzde örgü modeli nasıl görüleceğini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Evet, şimdi yapayım. Üçüncü sırayı da göstereceğim. Yani birinci sıranın başlangıcını arkadaşlar. Tamamladım bakın. Böyle ilk başlama aşaması yapmış olduğumuz üzere üç zincir çektik. iki trabzan yapmıştık. üç zincirin içerisine. Şimdi sona geldik. Ee, buradaki işlemi yaptıktan sonra üç zincirin içerisine iki trabzan. Buradaki ilk başta çekmiş olduğumuz tekli trabzanın üzerine batıp üçe tamamlıyoruz. Bakın şöyle.
Şimdi renk değişikliği yapacağız arkadaşlar. İsterseniz renk değişikliği yapmadan bahsetmiş olduğum üzere tek renkle de devam edebilirsiniz. Ya da iki sıra aynı renk örüp ya da üç sıra aynı renk olup tek bir sırayı farklı geçebilirsiniz. Ya da her bir sırayı tek tek yapabilirsiniz. Yani tamamıyla sizin zevkinize, göz zevkinize kalmış bir olay ya da elinizdeki iplerin miktarına göre. Şimdi bakın. Şimdi ben renk değiştireceğim. Ve ilk başlama aşamasını yapıyoruz. Hani uzun zincir çekmiştik ya. İki sıradan oluşuyor örnek modelimiz demiştim. Şimdi o işlemi nasıl başlıyor? Zincirin üzerine mesela bu işlemi yapıyoruz. En son çekmiş olduğumuz ikili trabzanın üzerine batıyorum. Şöyle bir e, sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. İpimi gevşek rahat bırakayım ki rahatlıkla parmağıma dolayayım. Şöyle bakın. Şimdi başlama aşaması nasıl yapmıştık? üç zincir ilk tekli trabzan yaptık. Yani bu sık iğneyi de bir nevi tekli trabzan olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki üç tane diyelim e, trabzanın üzerine, bunu da zincirde sayarsak bir, iki, üç. Onun üzerine nasıl yapmıştık? Tek bir, iki, üç tane zincir çek, üç, iki zincir çekip dört zincir ileriye atlamıştık mesela. üç zincir çektik arkadaşlar. Şimdi buradakinin çekmiş olduğumuz bu. Yani kuş kanadı diyorum ben buna ya da V gibi diyoruz. Şuraya atlayıp üç tane zinciri buraya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Yani şu başlama aşamasındaki iki zincir çekip üç zincir ileriye atlıyorduk ya. Onun da burayı tam şu noktaya batıyorum arkadaşlar. Tam şu kesime batıyorum. Bakın. İki ucuna yani. Şimdi yine bir, iki, üç zincir. Bakın bu kadar kolay ve basit. dört trabzan üzerine atlayıp burayı. bir, iki zincir. Nasıl yapıyorduk? Burayı. Bakın şöyle. bir, iki, üç zincir. Trabzanlara. Ve bu kadar. bir, iki zincir. Ve arkadaşlar böyle sıra sonuna kadar gidip renk skalasını istediğiniz gibi yünlerle ayarlayarak güzel ve basit bir örgü modeli. İsterseniz yelek, isterseniz battaniye ya da farklı tasarımlarla hoş örgü modelleri çıkarabilirsiniz. Ben şimdi öreceğim. Sizlere bitmiş halini sunacağım. Sormak istediğiniz bir soru olursa videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki örgü videosunda görüşürüz. Şimdi paylaşacağım. Kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. Videomu da beğenirseniz çok çok sevinirim. Ayrıca yorumlarda buluşmak üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Evet bakın arkadaşlar, birkaç sıra ördüm ve ördükten sonra karşıma benim her bir sırayı tek olarak hangi ip geldiyse, en altta hangi ipim geldiyse onu bir üst sıraya geçtim. Buraya döndüğümde en alttaki ipi bir üst sıraya geçtim. Böyle döne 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 şöyle ortaya güzel bir renk skalası çıktı. Önü ve arkası aynı şekilde İstediğiniz herhangi bir örgü modelinin yapım aşamasını kullanabilirsiniz. Bakın böyle yavaş yavaş kademe kademe ilerliyor. Yalnızca şunu belirteyim arkadaşlar. Örnek modelimi ben elli, elli tane zincirle çektim. Şöyle yaklaşık göstereyim. Bir karış diyelim. Bir karış biraz geçiyor. Bir battaniye olarak yapacağınızı düşünüyorsanız örnek model öyle çabuk üremiyor yani. Çok çok kolay. Yapımı çok kolay. Zincir ve trabzandan oluşuyor ama çabucak bitireceğinizi düşünmüyorum. En azından benim için öyle. Belki sizin eliniz daha çabuktur ya da kafanızla <laughs> yorulmazsınız düşüncenizde. Ben çünkü çabucak bir şeyler bitsin isteyen bir ruha sahibim. Evet arkadaşlar, umarım seversiniz. Siz de beğenirsiniz. Renk skalasını istediğiniz renkli iplerden ayarlayarak siz de istediğiniz modelle yapabilirsiniz. Bakın ben de bahsetmiş olduğum üzere bir tek sıra olarak renkli ipleri kullandım. Siz aynı sırayı aynı rengi ipi iki sıra olarak kullanabilirsiniz ya da üç sıra olarak ya da bir ipi üç sıra kullanırsınız, bir ipi iki sıra kullanırsınız. Ortaya farklı, aslında iki sıradan oluşan bir örgü modelinden farklı sırada farklı renk skalasında oluşan bir örgü modeli çıkar. Evet, umarım seversiniz. Siz de yaparsınız. Çok tatlı durdu renkleri. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum dört gözle.